Efendim, her zaman söylüyoruz, içeride söyledik, dışarıda söyledik, bulunduğumuz her alanda, her platformda söylüyoruz. İnsanın kendine her zaman format atması gerekiyor. Neden format atması gerekiyor? İnsanın ruh kirliliğini temizlemesi gerekiyor. Önce yönelişimiz Allah'a ve akabine de Allah dostlarıyla bunu tamamlamak gerekiyor. Duaların kabulü de, duaların reddi de hiç şüphesiz sahibi olduğu, yani bu evrenin, kainatın sahibi Allah'ındır. Ama Allah dostları da Allah yolunda biat etmiş çok önemli zatlardır. Ve bu konuda böyle büyük Allah dostlarının kapısının eşiğine gelip onlardan e, medet ummak değil, onları ziyaret etmek, onların türbesi başında bir Fatiha okuyabilmek ve bu atmosferi, bu ambiyansı yaşamış olmak bile insanlara ayrı bir mutluluk, ayrı bir huzur veriyor. İşte bu yüzden ki dünyanın öbür ucundan, Türkiye'nin bir ucundan insanlar kalkıyor, işini, gücünü, her şeyini bırakıyor ve onca saatlik, onca zaman yolunu sadece birkaç saatlik burada dua için ayırıyor ve zamanını buraya kullanıyor. Yani şükürler olsun ki biz de bugün Mevlana Hazretlerinin kapı eşiğinde ve türbesinde ziyaret etmeye Allah bize nasip etti. Şükürler olsun diyoruz. Ve sizleri de eğer Konya üzerinden ve civarından gelip geçerken mutlaka Konya'da Mevlana Hazretlerini ziyaret etmeyi ihmal etmeyin diyoruz sevgili izleyiciler.
Mevlana Hazretleri Miladi otuz Eylül bin iki yüz yedi yılında bugün Afganistan sınırları içinde yer alan Horasan ülkesinin Belh şehrinde doğmuştur. Asıl ismi Celaleddin Muhammed'dir. Annesi Mümine Hatun, babası Sultanü'l-ulema yani alimlerin sultanı olarak tanınan Bahaeddin Veled'dir. Sultanü'l-ulema Bahaeddin Veled siyasi olaylar ve yaklaşmakta olan Moğol istilası nedeniyle aile fertleriyle beraber Belh'den ayrılmak zorunda kaldı. İlk durağı Nisabur şehri oldu. Nisabur şehri büyük Allah dostu Ferîdüddin Attar ile karşılaştılar. Hazreti Mevlana daha yaşının küçük olmasına rağmen Ferîdüddin Attar'ın ilgisini çekti ve övgülerine mazhar oldu.
Hazreti Mevlana'ya bir kitabını hediye etti ve babası Bahaeddin Veled'e bu çocuğu aziz tut, çok geçmeyecek, dünyadaki aşıkların gönüllerine ateş salacak dedi. Sultanü'l-Ulema Nisabur'dan Bağdat'a ve daha sonra Küfe yoluyla Kabe'ye gitti. Hac farizasını yerine getirdikten sonra Şam, Malatya, Erzincan, Erzincan Sivas yoluyla Karaman'a geldi. bin iki yüz yirmi iki yılında Karaman'a gelen Bahaeddin Veled Hazretleri ve ailesi yedi yıla yakın burada kaldılar. Hazreti Mevlana bin iki yüz yirmi beş yılında Gevher Hatun ile evlendi. Bu evlilikten Mevlana'nın Bahattin Muhammed, Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi adlı iki oğlu oldu. Mevlana Hazretleri ilk eşi Gevher Hatun'u vefatından sonra Kira Hatun'la evlendi. Mevlana Hazretleri yedi yıl Karaman'da kaldıktan sonra Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine bin iki yüz yirmi sekiz yılında Konya'ya göç etti. Sultan Alaaddin Keykubat kendilerini muhteşem bir törenle karşıladı ve Altınapa yani İplikçi Medresesi'nin ikametlerine tahsis ettiler. Babası Sultanü'l-Ulema Bahaeddin Veled Hazretleri ise bin iki yüz otuz bir yılında Konya'da vefat etti. Mezar yeri olarak Selçuklu Sarayı'nın Gül Bahçesi seçildi. Halen müze olarak kullanılan Mevlana dergahındaki bugünkü yerine defnoldu. Sultanü'l-Ulema ölünce talebeleri ve müritleri bu defa Mevlana'nın çevresinde toplandılar. Mevlana'yı babasının tek varisi olarak gördüler. Gerçekten de Mevlana büyük bir ilim ve din bilgini olmuş. İplikçi medresesinde vaazlar veriyordu. Vaazları kendisini dinlemeye gelenlerle dolup taşıyordu. Şems Tebrizi Hazretleri ile Mevlana'nın karşılaşması. Mevlana Celaleddin Rumi ailece Konya'ya yerleştikten sonra Seyyid Burhanettin isteği üzerine tahsilini tamamlamak için Halep ve Şam'a gitti. O sırada takriben otuz yaşlarındaydı. Bir gün Şam'ın kalabalık çarşısından geçerken değişik kılıklı bir kişi, "Ver elini öpeyim ey alimlerin sarrafı" dedi. Celaleddin Rumi'nin ellerine yapıştı ve hararetle öptü. Sonra birdenbire kalabalığın içinde kayboluverdi. Celaleddin Rumi ansızın gerçekleşen bu hadise karşısında son derece şaşırdı. Bu ne iştir diyerek hayretler içinde kaldı. Esrarengiz ve garip hüviyetli kişi kendisi için adeta bir muamma oldu.
Seyyid Burhanettin dokuz yıllık eğitim sürecinin ardından Hazreti Mevlana'ya halkı irşat ve öğretimle meşgul olması gerektiğini belirtti. Mevlana Hazretleri bin iki yüz kırk yılından itibaren Konya'da dini ilimleri öğretmeye ve halkı irşad etmeye başladı. Hazreti Mevlana seneler sonra bir gün Konya'da medresesinde dersten çıkıp talebeleriyle sohbet etmekteyken daha evvel Şam'da elini öperek kendisini hayrette bırakan kimseyle tek-, tekrar karşılaştı. Hazreti Mevlana seneler sonra bir gün Konya'daki medresesinde dersten çıkıp talebeleriyle sohbet etmekteyken daha evvel Şam'da elini öperek kendisini hayrete bırakan kimseyle tekrar karşılaştı. Bu şahıs Tebrizli Şems'ti. O da Hazreti Mevlana'nın sohbetine dahil oldu, garip bir heyecanla şu acayip soruyu sordu. Beyazıd-ı Bestami mi yoksa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mi daha büyüktür diye sordu. Mevlana Hazretleri dehşete kapıldı ve bu nasıl sual? Hiç alemlere rahmet olarak gönderilmiş bulunan yüce bir peygamberle bütün sermayesi ona tabilik olan bir veli mukayese edilebilir mi diye hiddetle bağırdı. Tebrizli Şems sükunetini hiç bozmadan sorusunu şu şekilde açıkladı. Öyleyse neden Beyazıt Rabbinden cehenneme konulmasını ve vücudunun orada başka hiçbir mücrime yer al kalmayacak derecede büyütülmesini talep ettiği, lakin küçük bir ilahi tecelli karşısında da şanım ne yücedir, kendimi tesbih ederim dediği halde Hazreti Peygamber sayısız tecellilere rağmen büyük bir mahviyet içerisinde bulunuyor ve nail olduğu nimetlerle yetinmeyecek Rabbinden hala istiyor, istiyor, boyuna istiyor dedi. Bu izahat Hazreti Mevlana'yı sırf aklın aydınlatıldığı zahir ilmin hududuna getirip dayadı. Bu noktada kalarak soruya cevap vermek mümkün değildi. Şems hal silahıyla onu bu noktadan ileriye itti. İlerisi uçsuz bucaksız bir ledün alemiydi. Böylece Şems muhatabını onda mevcut olduğu halde habersiz bulunduğu manevi bir iklimin ufkuna doğru şimşek suretiyle bir keşif seyahatine çıkarmış oldu.
Bu ani gelişmenin tesiriyle Hazreti Mevlana daha evvel ezberlemiş bulunduğu zahiri ilmin mütalalarından birini seyrediyormuşçasına kolaylıkla şu cevabı verdi. Bayezid şanım ne yücedir, kendimi tesbih ederim, ben sultanların sultanıyım sözü bir işba, doymuşluk halinin ifadesidir. Yani onun manevi susuzluğu küçük bir tecelliyle giderilmiş oldu. Ruhu artık talepsiz bir hale geldi. Sekre sürüklendi. Okyanusun hacmini sonsuzdu, lakin onun ıstırabı bu kadardı. Hazreti Peygamber ise sırrına mazhar olmuştu. Tecelliler kendisini her taraftan kuşattı. Kainat kadar geniş olan sadrı bir türlü kanmıyordu. Susadıkça susuyor, içtikçe de susuzluğu artıyordu. Her an bir halden diğer bir hale yükseliyor ve her yükselişte bir önceki haline tevbe ediyordu. Nitekim ben günde yetmiş defa, diğer bir rivayetle yüz defa tevbe ederim buyurmuşlardır. Zira o yüce Mevlasına her an daha yakınlık istiyordu. Çünkü iştiyakı sonsuz, kul ile Rab arasındaki mesafe ise sonsuz kere sonsuzdu. Bu sebeple birçok kereler, Ya Rabbi, senin gereği gibi bir layık olduğun veçhiyle tanıyamadım, sana hakkıyla kulluk yapamadım diye iltica ve tezahürde bulunuyordu. Şems'in vazifesi muhatabının idrakini, kalbi derinliğini zahiri ilmiyle ulaşılmayacak olan işte bu mertebeye yükseltmekti. Bunun için aldığı cevapla ulvi gayeye ulaşmış, insanların büyük coşkunluğunu hissederek bir neşe çığlığı attı. Kendinden geçti. Böylece bu iki maneviyat yıldızının arasında hayat boyu devam edecek olan nurani bir şerare vücuda gelmiş oldu. Bu hadiseden sonra daha evvel tamamıyla zuhdi bir ibadet hayatı içine sakin bir müderris olan Hazreti Mevlana birdenbire içi içine sığmayarak samimi ve coşkun bir heyecan iklimine girdi. Kısa süre sonra Şems ortadan kayboldu ve bir daha görüşmediler. Hayatını handım, piştim, yandım sözleriyle özetleyen Hazreti Mevlana, Konya'da on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçten bir pazar günü grup vaktinde sevgilisine kavuştu. Mevlana Hazretleri ölüm gecesi Şeb-i Arûs, düğün gecesi vuslata eriş olarak ifade eder.